Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde çıkan rakamlar iki, on iki, on dört, yirmi iki, otuz, artı altı. Şimdi ikramiye sonuçlarına bakacağız. beş artı bir bilen çıkmadı. sıfır gördüğünüz gibi devir. beş bilen sadece iki kişi olmuş. Güzel bir para vermiş yine de. on dokuz bin dört yüz altmış dokuz lira kırk kuruş. Güzel bir para vermiş. dört artı bir bilen yetmiş iki kişi beş yüz kırk lira seksen kuruş. Çok güzel para vermiş. beş yüz kırk, kırk T L gene de seksen kuruş çok güzel bir para. dört bilen bin yüz altmış altı kişi kırk bir T L yetmiş kuruş. Bu da bence çok güzel para vermiş. üç artı bir bilen iki bin dört yüz yirmi dört kişi yirmi dört T L beş kuruş. iki artı bir bilen yirmi iki bin iki yüz otuz kişi dokuz T L altmış kuruş. bir artı bir bilen yetmiş yedi bin beş yüz elli sekiz kişi dört T L otuz beş kuruş. Onun içinde biz de varız ama biz de hatta beş artı biri nasıl kaçırdığımızı göstereceğiz kuponu. Sade artı bilen seksen iki bin beş yüz üç kişi dört T L on kuruş. Şimdi bakın biz bile beş artı biri nasıl yakın kaçırdığımızı da göstereceğiz. Ve sata bakın burada sata bir artı biri bildik bakın on dört ve altıyı bilmişik. Bakın dört yazdık iki çıkmış bakın. iki rakamla. on altı yazdık en yakın olarak rakamı söylüyoruz. Bakın on dört yazmışık satabilmişik ama bakın geriye doğru olursa bakın on dört yazdık on iki. Bakın iki sayı buradan şey yapmışık bakın on altı yazdık sıra on dört. İki sayı bu sıra geri oynamamız lazımdır. Bakın bu sayı iki sayı geri oynamamız lazımdı. Bu sayıda iki sayı geri oynamamız lazımdı. yirmi üç yazdık. yirmi iki bakın bir rakam fazla yazmışık. otuz iki yazdık. otuz. İki rakam yine bu sıra fazla yazmışık gördüğünüz gibi. altıyı satabilmişik gördüğünüz bakın. Çok yakın olarak gördüğünüz gibi beş artı bir kaçmış oluyor bakın. iki rakamla kaçıyor. Bir rakamla kaçıyor. Böylemesine sayarsak iki rakam fazla yazmış oluyoruz. Böylemesine bakın on dördü de on ikiye çevirdiğin zaman iki rakam fazla yazmış oluyor. dört yine iki rakam fazla yazmış. Bakın hep ikişer rakam bakın genellikle bakın. iki rakam, iki rakam, iki rakam. Bu da iki rakam gördüğünüz gibi. Sadece burada gördüğünüz gibi bir artı bir yine de bilmişik ama yine de.
Burada da şeyimiz belli kardeşim. Bakın burada da yine de biz şeyinde gösterelim tarihinde. Bakın tarih on iki on altı iki bin yirmi burada. üç kolonluk oynadık. Ona da fazla bir şey vermemiş zaten yine de. Gördüğünüz gibi. Neredeyse iki lira zarar var. bir artı bir biliyorsun. Yani artı bir şeyini de bilsen, hani bir tane de sayı bilsen bile fazla hiçbir faydası yok yani. dört otuz beş vermiş. Buna dört on vermiş. Sağda artıyı bilen arasında sadece neredeyse yirmi yirmi beş lira, yirmi yirmi beş arası bir fark var. Yani yirmi T L. dört on olduğuna göre, otuz beş olduğuna göre yirmi T L fark var arasında. Fazla bir fark yok yani. O da kuruş yani. Şimdi gelelim buradaki kaçırdığımız rakamları da göstereceğiz. Bakın üç yazdık iki, bakın bir rakamda. on ikiyi bilmişik. yirmi dört yazdık yirmi iki. Bakın iki rakamda. yirmi dokuz yazdık otuz. Bir rakamda bakın. Gördüğünüz gibi çok yakın olarak dört kaçmış gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim buraya. bir yazdık iki çıkmış. on üç yazdık on iki çıkmış bakın bir rakamda. yirmi üç yazdık yirmi iki çıkmış bir rakamda. yirmi dokuz yazdık otuz çıkmış bakın bir rakamda. Gördünüz mü bakın hep birer rakamda. dört yazdık altı çıkmış gördünüz mü bakın. Gördünüz mü çok yakın olarak dört artı bir çok yakın kaçmış oluyor bakın bir rakamda. Bir rakamda. Bakın bir, iki, on üç, on dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi dokuz, otuz. Artı dört yazdık artı altı çıkmış gördünüz mü? Bakın dört artı bir çok yakın olarak kaçan numara da burası olmuş yine de. Şimdi gelelim buradakine bakalım. Bakın biz zaten artı altıyı verdik zaten. Bakın burada zaten artı altıyı vermiş gördünüz. Bakın biz bile artı altıyı yazdık yani. bir yazdık gördüğünüz gibi iki çıktı. on bir yazdık on iki çıktı. otuz iki yazdık otuz çıktı. Bakın burada da zaten artıyı da aynı bıraksan üç artı biri belki siz bile yakalayabilirdiniz yine de. Şimdi gelelim yazmayın şekline bakın. Yazmayın şekli üsttekisi yüzde doksan tutmuş, alttaki yüzde yüz tutmuş. Ve buradaki son rakamlarına göre de bakın son rakamlarına göre de tam yüzde yüzü tutmuş. Bakın son rakamlarına göre bu da yüzde yüz tutmuş oluyor. Şimdi gelelim bu sayının hem çözümlüğüne, hangi sayılarla toplanmış, hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları göstereceğiz ve çok dikkatli izlemenizi de öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. dokuzdan yedi çıkınca iki kalıyor. dokuz burada gördünüz mü? yedi de burada bakın artı gördünüz mü? Bu şekil artıdan çıkma şekli olarak denk gelmiş iki rakamı. Gelelim on iki rakamına. yedi, beş daha on iki. Bakın yine artıdan. yedi, beş daha on iki. Bakın böyle çapraz denk gelmiş. on iki rakamı yazmışık zaten.
Gelelim burada on dört rakamına. on, dört daha on dört. on burada gördüğünüz gibi. dört daha on dört. dokuz, beş daha on dört. Bakın böyle bile denk geliyor. dokuz, beş daha on dört. Bakın buradan da çakıyor on dört. Çünkü oradan çaktığı için ben zaten yine de ben oradan on dört rakamını zaten vermişik. Bakın gördüğünüz gibi burada. on dördü vermişik gördüğünüz gibi. Gelelim yirmi iki rakamına. on sekiz, dört daha yirmi iki. on sekiz burada gördüğünüz gibi. dört daha yirmi iki bakın. Böyle bir toplama şekli denk gelmiş. Gelelim burada otuz rakamına. on sekiz, yedi ve beş. üç toplama şekli denk gelmiş. on sekiz, yedi ve beş. Bu üç rakam toplama şekli otuz sayısı denk gelmiş. Gelelim şimdi artı altıya bakın. dört tane yerden artı altı çakıyor. Şimdi biz onu size göstereceğiz. Bakın biz ne diyoruz? Çapraz bile denk geliyor bakın. beş, bir daha altı. Bakın gördüğünüz gibi beş, bir daha altı. Ben zaten hemen o şekil satışı yapmıştım yine de üçüncü sırada. dörtler beşler şüpheli demiştik zaten. Ve altıyı da zaten ben oradan satış yaptık. Bakın gördüğünüz gibi bakın beş, bir de altı. Buradan geliyor bir. beş, bir de altı. Buradan da geliyor iki. ondan dört çıktın. altı yine. Buradan da denk geliyor. yediden bir çıktınız. Yine altı. Bakın dört yerden altı rakamı çakıyor yani. İşte biz ne diyoruz? Yani artıyı bulmak aslında çok kolay yani. Artı her şey bunun içinde ya çapraz geliyor. Bakın gördüğünüz gibi çapraz geldi. beş, bir de altı. beş, bir de altı. Buradan da denk geliyor. yedide, yediden bir çıktın yine altı. ondan dört çıktın böyle çapraz yine altı. Bakın üç, buradan dört tane yerden altı rakamı çakıyor gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsaydınız dört tane sayı yakalayabilirsiniz. Bu sistemden de oynamış olsaydınız dört sayı yakalayabilirdiniz. Bu sistemden oynamış olsaydınız tam beş tane sayı denk gelmiş oluyor. Artı da tam beş yazmışık. Artı altıyı buraya yazmışık. birden iki rakamı. ondan itibaren on iki. on birden itibaren on dört. yirmiden itibaren yirmi iki. otuzdan itibaren gördüğünüz gibi otuz. Artısında beş yazmışık gördüğünüz bakın. Bu sistem türü tam beş denk gelmiş. Bu sistem türü de tam dört artı bir denk gelmiş. Bak artı altı zaten yazmışık burada gördüğünüz gibi. birden iki rakamı. ondan itibaren on iki. on birden itibaren on dört. yirmiden itibaren yirmi iki rakamı gördüğünüz gibi ve artı altıda tam denk gelmiş ve bu sistem türü tam dört artı bir tutmuş oluyor. Bu sistemden de oynamış olsaydınız yine dört. Bu sistemden de yine oynamış olsaydınız yine dört. Bu sistem türünden bile oynamış olsaydınız yine dört.
Şimdi gelelim yeni formülümüze. Evet arkadaşlar, yeni formülümüzü yaptık. Yeni formülümüzde çıkardığımız sayılar dört, on, yirmi, yirmi dört, otuz iki artı dört. altı, on altı, yirmi, yirmi altı, yirmi dokuz artı sekiz. on, on dört, on yedi, yirmi üç, otuz bir artı iki. üç tane tahmin yaptık. Çünkü sayılar çok dandik denk geldi şifreler bu sıra. Çünkü ne hangi sayılarla toplasak bile hep aynı sayılar denk geldiği için. Çünkü hep bakın hep sekiz, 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 yirmi sekiz böyle şey denk geldiği için ne kadar da çarpsak bu sıra yazmayın şekline hep çoğunluk kez denk geliyor. Bakın yazmayın şekli bile çok acayip bir rakamlar denk gelmiş bakın. Birinci sayıya sekiz de bakın. Burada da yine sekizde rakam denk geliyor. Ve sıfır rakam yazmayın. Yani sekiz ve sıfır ile on ile başlamayın diyoruz ama biz yine on ile başladık. Şüpheli olabilir diye. on ile yine başladık. Şüpheli olabilir diye yani şey yaptık. Bakın biz onları uyarıyoruz hatta sizlere. İkinci rakama yine sekiz ile rakam. Bakın iki ile rakam veya on iki veya on sekiz rakamı veya sekiz küçük rakamdan. Üçüncü rakama altı ve sekiz. altı, sekiz diyelim ki on altı, on sekiz veya yirmi altı, yirmi sekizi denk getirmeyin oraya. Ve dördüncü rakamda da sekiz, iki. Yani buraya yine yirmi sekiz veya yirmi iki veya otuz ikiyi denk getirmeyin. Son sayıya sıfır. Yani otuzu veya sonunu yirmi ile bitmeyin. Artısını dört veya sekiz burada yazabilirsiniz. Bakın burada şüpheli. Bakın biz zaten şüpheli olduğu şeylerde sizlere uyarıyoruz yani. Bakın çünkü iki iki daha dört. Demin ki nasıl çıkmıştı? beş bir daha altı. iki iki daha dört. Buradan denk gelebilir. Şüpheli olduğu yerlerde şey yapabiliyoruz bakın. altıdan da iki çıksanız yine dört. Çünkü artıyı dört veya sekizli rakam yazabilirsiniz. Bakın bunu çünkü biz uyarı verdik. Yazmayın diye şey yapmadık ama bunu yazabilirsiniz. Çünkü şüpheli. Şüpheli olan yerlerde biz size uyarıyoruz yani. Örneğin artı dört veya sekizi kullanın yine de. Çünkü biz bile kullanacağız yine bakın. iki iki daha dört. Gördüğünüz gibi deminkinde ne yapmıştı? beş bir daha altı denk geldi. Şimdi bakarsınız iki iki daha dört. Böylemesine çapraz yine denk gelebilir. O yüzden dedik. Yani burada örneğin sekiz iki daha on veya on iki daha on iki. Bakın. Veya ondan iki çıktı sekiz yine bakın. sekiz bile artı her taraftan çakıyor gördüğünüz gibi. İşte bizim oynadığımız rakamların üzerinden dediğimiz gibi bakın gördüğünüz gibi birer ikişer rakamlarla kaçmıştı gördüğünüz gibi. Ve şimdi bir tanesini örnek göstereceğim benim yap nasıl yaptığımı. iki iki daha dört bu türlü. on sayısında da sekiz iki daha on. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim burada yirmi rakamına. on dört altı daha yirmi. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim yirmi dört rakamına.
yirmi iki, iki daha yirmi dört. Böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada otuz iki rakamına. otuz, iki daha otuz iki. Böyle bir toplama şekli yaptık. Artı dört bile yazdık bakın. Buradaki yazmayın şeklini çiğnedik. Çünkü bunlar şüpheli olduğu için bakın. Şüpheli olduğu yerlerde sizlere de hatırlatmış oluyoruz. Ve buradaki sistem türlerine göre yapmanızı öneriyoruz. Ve artı kısımları da koyduk. on, dört, sekiz, on iki, iki, altı, beş, üç ve yedi. Şu anda şu anda artılar çıkabilse çıksa iki, iki daha dört, dört çıkabilir, sekiz çıkabilir veya on artı gelebilir. Bakın şüpheli olan artıları söylüyorum sizlere. Gördüğünüz bakın. Bak altı, iki daha sekiz böyle bile denk geliyor. sekiz bile çıkabilir yani artısı. Veya iki, iki daha dört böyle de denk gelebilir. Veya ondan iki çıkınca sekiz de denk gelebilir. Artıları sizlere bu şekilde hatırlatma yaptık. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar buradaki sayıları da dediğimiz gibi en az iki tane sayıyı bırakmak şartıyla diğer rakamlar gördüğünüz gibi hep genellikle birer ikişer rakamlar kaçıyor gördüğünüz bakın. Bizim oynadığımız kupon bile gördüğünüz gibi hep neredeyse ikişer rakamla kaçmış. Bakın iki rakamla kaçmış. dört yazdık iki çıktı. on dört yazdık on iki çıktı. on altı yazdık on dört çıktı. iki rakamla yirmi üç. Gördüğünüz gibi yirmi iki çıktı bir rakam. otuz iki otuz çıktı. Artı altıyı satabilmişik bakın. Gördüğünüz gibi bakın beş artı bir çok yakın kaçmış gördüğünüz gibi. İşte siz de bu düşüncelerle değiştirerek oynamanızı öneriyoruz. Ve buradaki yazmayın şeklini sadece buraya kadar artılar hariç artıları dört sekizleri kullanın yine. Ve tüm sistem şekillerine göre de yapmanızı öneriyoruz. Pazar günü şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.